İlk sayıları buldu OGM Ormanspor. James Blackman ayağı çizgide isabeti buluyor. James Blackman, o da hemen karşılık veriyor. Alperen geri döndü. Markel Johnson bir kez daha Alperen. Jamal Haggins'le birebir oynuyor. Alperen Şengün isabeti buldu. 5'i de ondan, etkileyici bir başlangıç Sue Holloway'den. James Blackman. Markel Johnson karşılık vermek istiyor, veriyor da. Markel Johnson Beşiktaş Icrypex'i öne geçirdi. İlk sezonunda İstanbul DSİ'de forma giydi. 2019-2020'de geçen sezonda Ormanspor'da başlamıştı. Sonrasında transfer olmuştu. MoraBanc Andorra ve Fuenlabrada'da sezonu tamamlamıştı. Carlon Clough. Bu arada Alperen Şengün dördüncü sayısını yaptı. Skoru kullanarak önce fake sonrasında sakin kalıp basketi yaptı. Ormanspor yeniden önde. Blackman 3 sayılık atışı başarılı değil. Sadık hücum reboundunu çeldi Blackman. Yeniden potaya gitti. Floater'ı başarılı. James Blackman isabeti bularak skoru. Şimdi Sadık Kabaca. Erol Can var arkasında. Köşeyi gördü Şehmuz. Sağına doğru gitti. Şehmuz yüksekten bıraktı. İsabeti de buldu. Çok akıllıca bir hücum Şehmuz Hazer'den. Oradalardı. Markel Johnson. Markel Johnson çok güzel bir pas veriyor Şehmuz'a. Şehmuz bitirdi ama bu sayı üstünlüğü var. Markel Johnson geri döndü. Şehmuz Hazer. Şehmuz yine potaya gitti. Yine bir penetre, yine bir sayı. Şehmuz Hazer. Alperen Şengün bir alver yaptı. Markel Johnson köşeye. Şehmuz bomboş kaldı. 3 sayılık atışı isabetli. Şehmuz Hazer Beşiktaş'ın ilk çeyreği önde geçirmesini sağlıyor. Burada Joel Berry. Markel Johnson'ın yerine oyuna girdi Joel Berry. Şimdi perdeden çıktı. İkili oynadı Alperen'le. Alperen 1'e 1'e döndü. Potaya indi, basketi yaptı. Alperen Şengün. Sue Holloway savunuyor Berry'i. Alperen'i kullandı. Orta mesafeyi buldu. İsabeti yaptı Joel Berry. Furkan devrildi. Markel Johnson, Furkan Haltalı sağ eliyle bıraktı. İsabeti buldu Furkan Haltalı. Onun sevdiği şutlardan bir tanesi bu saldı Ormanspor. Bench'i özellikle ikinci çeyrekte iyi kullanıyor ev sahibi takım. Markel Johnson 5 saniye kaldı. Orta mesafede bir anda boşluğu buldu. İsabeti de yaptı Markel Johnson. Potaya gitti ama boş döndü. Geri de koşamadı. Şehmuz potaya gidiyor. İsabeti buldu Şehmuz Hazer. Beşiktaş'ı yeniden öne geçiriyor. 10 saniye var ilk yarının sonuna. Beşiktaş devrenin son topunu kullanacak. Blackman ikili oyun. Furkan köşeye. Şehmuz bomboş kaldı. 3 sayılık atışı isabetli. İlk çeyreği bitiren adam ilk yarıyı da bitiriyor. Şehmuz Blackman, Alperen Şengün, Markel Johnson.
Jamal Higgins çıktı karşısına. Markel Johnson. Ona rağmen Jamal Higgins'in solundan şöyle bir dolaştı. Markel Johnson topu oyuna soktu. Alperen Stanton Kidd arkasındaydı. Duramadı arkasında. Alperen Şengün de basketi yaptı. Burada fark 3 sayı. Markel Johnson Alperen Şengün'e indirdi. Alperen isabeti buluyor. Bu kez de Ormanspor pota altında Alperen'i savunamadı. Kaldı, düştü, kontrolü kaybetti. Şimdi 5'e 4 geliyor Beşiktaş Icrypex. Alperen Şengün asisti yaptı Şehmus Hazer. 18. sayısını yapıyor. Markel Johnson içeri yüklendi. Markel Johnson isabeti buluyor. Markel Johnson, Markel Johnson indirdi. Alperen Şengün basket faul. Ege Hanana potaya gitti bir anda. Ege Hanana basket, bir de faul. Ege Hanana. Şehmus Furkan'a. Furkan Altalı. Cemal Haggins'in üstünden hemen karşılığı veriyor. Cemal Higgins, Furkan Altalı. Şehmus hemen aldı şimdi. Potaya gidiyor. Şehmus Hazer turnikeyi bıraktı. 20 sayı Şehmus'dan. Joel Berry'i oyuna sürdü Ahmet Kandemir. Alperen üçlük deniyor. Alperen Şengün bir de üçlük buldu. 3 sayılık basket. Alperen bomboş kalınca dışarıda. Hemen içeride bakılacak Jamal Higgins'in ayağındaki duruma. Bu arada çok estetik bir sayı geliyor Markel Johnson'dan. Dönerek bir reverse, sonrasında süzüldü. Basketi yaptı. Joel Berry. Alperen. Cevher'le birebir oynuyor. Çok iyi bir ayak hareketi Alperen Şengün basketi buldu yine. Alperen Şengün 21 sayı. Clough, Markel Johnson'ın üstüne gitti. Blok geldi Alperen Şengün'den. Çok sert bir blok. Şimdi Şehmus potaya gidiyor. Şehmus Hazer basketi yaptı. Açık alanda çok çabuk potaya gitti Şehmus. Şehmus yine baskı yaptı. Topu kazandı orada. Şehmus Hazer indirdi. Ege Hanana smacı yapıyor. Yine açık alan oyunu. Şehmus bu kez asist yaptı. Ege Hanana farkı 13 sayıya çıkarıyor. Şehmus Hazer. Alperen döndü terse. Joel Berry 3 sayılık atışı isabetli. Joel Berry 80. sayısı Beşiktaş'ın. Giriyor. Egehan Arna. Egehan Arna sağ köşeden üçlüğü gönderdi Egehan. Ömer Küçük oyuna girdi. Beşiktaş Icrypex'te genç oyuncu. Tüh Holloway kenara geldi Ormanspor'da. Ergi sahada. Pot altına pas Egehan bitirdi. Egehan da çift haneye ulaştı bu arada. Boyalı alandan 46 sayı buldu Beşiktaş Icrypex. Joel Berry kaçırdı dışarıdan. Egehan hücum reboundunu aldı. Ömer'i buldu. Ömer Küçük 3 sayılık atışı isabetli. Oyuna girdikten sonra o da skora katkı veriyor.
Ömer Yasir Küçük bir tane daha, üst üste 2 üçlük. Ömer Küçük'ten Beşiktaş Icrypex 91-64 yaptı durumu, bir anda fark 27 sayıya fırladı. Anda 92-68 mağlup ediyor. Beşiktaş Icrypex üst üste 3. maçını, son 11 maçtaki 9. galibiyetini elde ediyor ve bu sezonunda 10. maçını kazanıyor.